Erbakan Hoca diyor ki biz mantar zihniyetli değiliz, biz çınar ağacıyız. Allah'ına kul olmayan davasına er olamaz. Hakkın tesisi için çalışmamakla batılın hakimiyeti için çalışmak arasında fark yoktur. Hakkın tesisi için çalışmamakla batılın hakimiyeti için çalışmak arasında fark yoktur. Çok önemli bir söz. Müslümanca düşünmenin üç temel esası vardır. Dünya hayatı çok önemli bir imtihandır. Ahiret ise dünya hayatının hesabı ve imtihandaki artı ve eksi puanlarının karşılığıdır. Nefeslerimiz sayılıdır. Bunlar Allah yolunda harcanmalıdır. Çünkü ölüm bize çok yakındır diyor Profesör Doktor Necmettin Erbakan. İslam dini Allah yapısıdır. Bunun için mükemmeldir ve tas tamamdır. Haşa zerre kadar noksanı, fazlası ve hatası bulunmamaktadır. İslam dini bir bütündür. Ona bir şey katılamaz ve ondan bir şey çıkarılamaz. Baştan sona haktır, hayırdır ve hepsi herkes için her yerde lazımdır. Çünkü İslam dünya ve ahiret saadetinin tek ilacıdır. Evet, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın tarihe geçen sözlerinden okumaya devam ediyoruz. Şu dünyaya gönderiliş gayemiz olan kulluk imtihanını başarabilmek için üç tane temel ve birbirini bağlayan esas vardır. Her şeyden önce İslam'ı öğrenmek, İslam'ın her konudaki emrini bilmek. Öğrendiğimiz İslami esaslara göre yaşamak, Kur'an'ın hükmünü hayatımıza tatbik etmek. Her yerde, her halde ve her meselede mutlaka İslam'a göre, yani İslamca düşünmek. Yani itikat ve ilmihal konularını öğrendiği ve bildiği bir kısım ibadetleri yerine getirdiği halde ticaret, siyaset, devlet hayatında müşrikler gibi düşünen, olayları batıl ve cahili ölçülerle değerlendiren bir kimse hakikat nazarından mümin sayılamaz. Milli görüş çağdaş bir medeniyet projesidir. Milletimizin kendi görüşüdür. Sultan Fatih'in İstanbul'u fethederken kalbindeki inanç ne ise milli görüş odur. Bizim milletimiz 1000 yıl milli görüş ile dünyaya hakim oldu. Bugün de bütün dertlerimizin ilacı milli görüştedir diyor Profesör Doktor Necmettin Erbakan efendim. Değerli dinleyicilerimiz, Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın tarihe geçen sözlerinden birisi de biz sonraki seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz sözü. Biz sonraki seçimler için değil, gelecek nesiller için çalışıyoruz. Bu söz altı çizilmesi gereken, ezberlenmesi gereken bir söz.
Herkes yine hocanın söylediğinde tebessüm ettiren sözlerden birisi, herkes milli görüşçüdür ama farkında değildir sözü. Akıl bir temyiz, iyiyi kötüden seçip ayırma yeteneğidir. Akıl, imanın ve İslam'ın emrinde en büyük nimet, nefsin ve şeytanın elinde ise sebebi felakettir. Hırsız en çok kimden korkar? Hırsız en çok ev sahibinden korkar. Herhangi bir durumun oluşmasında ve gelişmesinde Müslümanların üç ayrı safhada takınacağı üç ayrı tavır vardır. Önce emredilen ve yapılması gereken bir konuda takatimizin sonuna kadar cehd, gayret ve her türlü esbaba tevessül. Sonra olayın meydana gelişi sırasında korku ve telaşa kapılmadan Allah'a teslimiyet ve tevekkül. Sonunda ise takdire rıza ve ortaya çıkan neticenin hakkımızdaki en hayırlı durum olduğunu kabul etmek gereklidir diyor Profesör Doktor Necmettin Erbakan.